Merhabalar, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Çağla Gizem Sayıner.
Ben Zerrin Çüter.
Yeliz Patıroğlu.
bin dokuz yüz doksan altı yılından beri stajyer olarak başladığım e, işimde hala son yedi yılını Y T M Turizm'de e, ortak olarak devam ettiriyorum. Yani yaklaşık yirmi beş yılı geçmiş bir turizm geçmişim var. E, çok severek yapıyorum, aşkla yapıyorum. Ben çok şanslılardanım çünkü çok az insan severek yaptığı işi yapıyor bugünlerde. Üç turizmciyle de bir arada bu kadar enerji ve sinerji dolu bir ortaklığım olduğu için çok şanslıyım.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz Ankara doğumluyum. iki bin ikiden bu zamana kadar turizm sektöründe çalışıyorum. Y T M Turizm'de kurucu ortaklarındanım.
bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul'da doğdum. iki bin dört yılında Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Turizm Otel İşletmeciliği bölümünden mezun olduğumdan beri de bu işi yapıyorum. Burada Fethiye'de beş senedir ortaklarımla beraberim. Üç ortak pandemi gibi zor bir dönemi bile atlatıp ayakta kalmayı başardık. Her gün işini geliştirmeye çalışan insanlarız. <laughs>
Bu zirveye neden ihtiyaç duydunuz?
Değişen ve dönüşen dünya düzeninde yeni nesil insanların konaklama talepleri üzerinden ortaya çıkmış bir fikirdir diyelim. Ee, özellikle yeni jenerasyon daha özgürlükçü bir tatil talep ediyorlar. Bunun üzerine yeni nesil bir tatil anlayışı ortaya çıktı. Bu da çadır tatilinden başlayıp günümüze evrilen glamping'den, artık günümüzde delüks dağ evlerinden bugüne kadar gelen bir e, konaklama tarzıdır bence.
Bütün profesyonelleri ve doğru insanı arayan insanları bir araya getirmek istedik. Bu bölgemizde en çok bu yeni nesil konaklama dediğimiz işte villa konaklaması da olabilir, tiny house da olabilir, glamping de olabilir. En çok bölgemizde yapılıyor. Yani Kaş, Kalkan, Fethiye, Marmaris bu civarda ve buradaki ihtiyacı olan insana ve ürüne ihtiyacı olan kişileri bir araya getirmek istedik. O yüzden bu zirveyi planladık.
Turizm sektörü en hızlı değişen sektör. Konaklama bunun bir ürünü ve bireysellik arttığı için de bu konaklama şekli artık diğer konaklamanın önüne geçmeye başladı ve yenilikler çok hızlı devam ediyor ve bu yüzden buna ihtiyaç var. Yani yenilikleri takip etmek için ve sektör paydaşlarını buluşturmak ve doğru bilgiyi almak için de bu zirveye ihtiyaç olduğunu düşündük. iki binli yılların başından bu zamana kadar akıllı turizm, akıllı turist denen bir kavram var artık hayatımızda. Turizm kitle turizminden bireysel turizme dönmüş oldu ve yeni nesilde biraz bunu kapsıyor. Kitlesel turizmin dışındaki bireysel konaklamaları, bireysel seyahatleri kapsayan genel açılım diyebiliriz bunun için.
Y N K Z'nin otel dışındaki konaklamaları kapsadığını söylüyorsunuz. Peki otel dışı konaklamalar nelerdir?
Şöyle söyleyebiliriz, çokça bilinen aslında villa konaklaması. Son dönemde Hep gördüğümüz glampingler, modern çadırlar, karavan konaklaması, yat konaklamaları, bungalovlar. Bunların hepsine yeni nesil konaklama diyebiliriz.
Artık her şey gibi konaklamalar da yeni nesil. Yani otellerde belirli yemek saatlerine e, alternatif arayan, bunun dayatmasına alternatif arayan insanlar oluşturdu bu yeni nesil konaklamayı. İnsanlar bir şehre gidiyorlar ve orada bir hafta tatil yapıyorlar. on gün tatil yapıyorlar. Ama hiçbir koyuna gidip oradan bir tane deniz kabuğu toplamadan otelin dört duvarın arasında o tatili geçirip evlerine geri dönüyorlar. Yeni nesil konaklama bu. Kendi evlerinde kendi tatil planlarını yapabiliyor artık insanlar.
Bu zirvenin hedef kitlesi ve paydaşları kimlerdir? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Aslında dört ana başlıkta inceleyebiliriz zirvenin hedef kitlesini. İlk önce ailesiyle beraber bir tatil yapmak isteyen ve nerede güvenilir bir aracı bulup bunu yapabilirim diyebilen insanlar var. Bu evlerin sahipleri var. İnsanların milyon liralık evleri var ve bunları emanet edecek güvenilir yine onlar da bir aracı arıyorlar. Ve o evlere bakacak tedarikçiler arıyorlar. Yani bu mefruşatçı da olabilir, bu havuzcu da olabilir, peyzajcı da olabilir, temizlik bakımını veren insanlar da olabilir, acenteler de olabilir. Ve aynı zamanda en başta tabii ki sektörün profesyonelleri, acenteler. Onlar da çünkü satacak, vitrinlerine koyacak düzgün ürünler arıyorlar ve o ürünleri burada kompakt bir şekilde bulmalarını hedefliyoruz.
Şöyle, hem ev sahipleriyle, sadece acentalar değil aslında, ev sahipleriyle buluşacaklar, acentalarla buluşacaklar, bu sektörün paydaşlarıyla buluşacaklar. Hem sosyal medya yönetenlerle, management firmalarıyla, ulaşım firmalarıyla size buluşma şansları olacak.
Bence herkes bölgede yaşayan, villa sahibi de bu zirvenin hedef kitlesi arasında, acenta da bu zirvenin hedef kitlesi arasında, turizmle uğraşan tüm paydaşlarımız. Yani bugün villaya giden management hizmeti veren arkadaşımız da bu zirvenin paydaşıdır. Havuzcu da bu zirvenin paydaşıdır ve hatta fotoğraf çekimcisi de bu zirvenin paydaşlarındandır. Artık düşünün bu iş o kadar büyüdü ve gelişti ki insanlar daha profesyonel, işte gündüz fotoğrafları, gece fotoğrafları bu şekilde işler yapıyorlar biliyorsunuz. E, bu zirve bölge için ihtiyaçtır. Paydaşların bir araya gelmesi, ortak iş gücünü büyütmek bölge anlamında da e, onun için ihtiyaçtır. Biz de bu açığı gördüğümüz için aslında biz de herkesi telefonla arayarak sen bu işi yapıyor musun, ben bu işi yapıyor muyumdan yola çıktığımız için tüm paydaşları bir araya topladığımız ve bunu geleneksel hale getirmek istediğimiz ilkini planladığımız bu zirve için yola çıktık.
Peki bize Mal sahibini, acentaları, tedarikçiyi ve katılımcıları zirvede oluşumlarını, yerlerini anlatabilir misiniz?
Standlarımız olacak. Minik standlarımız var ve dediğim gibi küçük bir metrekarede herkesi bir araya toplamak istediğimiz için sınırlı sayıda standımız var. Siz buraya bir tedarikçi olarak standla katılım sağlayabilirsiniz. Standınızı açabilirsiniz ve ürününüzü, bu bir evde olabilir, bu bir hizmet de olabilir, oraya gelen ziyaretçilere bunu sunabilirsiniz. Siz oraya ziyaretçi olarak gelip bu standları da gezmek isteyebilirsiniz. Orada bir B iki B görüşme, bir network oluşturup oradan işte kart vizitinizi dağıtıp, kart vizitinizi alıp, oradaki söyleşilere katılıp bilgilerinizi alıp oradan ayrılabilirsiniz.
Yeni Nesil Konaklama Zirvesi'nde acentalar ve tedarikçiler buluşacak. Peki kimdir bu acentalar? Hangi tedarikçiler ve kimler dahil olacaklar zirveye?
Katılımcılar villa sahipleri olabilir. Ben geleceğim, orada acentalarla buluşmak isteyeceğim diyebilir. Bizim gibi acentalar olabilir, diğer paydaşlarla buluşmak isteyebilir. Siz olabilirsiniz. Ben web sitesi yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Reklamcı olabilir, fotoğraf çekimcisi olabilir, management şirketi olabilir. Herkes bu zirvenin paydaşıdır. Bölgedeki tüm turizmciler bu zirveye katkıda bulunabilirler bence.
Ben Y N K Z zirvesine katılmak istiyorum. Ama acenta olarak, ama tedarikçi olarak, ama katılımcı olarak. Nasıl katılabilirim ve sizlere nasıl ulaşabilirim? Bize biraz anlatır mısınız?
Zaten sektörde değilseniz bu sizin için iyi bir anahtar olacak burası. Birden fazla katılımcının olduğu, birden fazla sektörün içinde paydaşların olduğu iyi bir anahtar. Hem villa sahibini, hem acenta sahibini, hem villaya hizmet veren diğer paydaşları, hepsini görme şansınız olacak. Zaten sektördeyseniz de ilişkilerinizi daha iyi bir seviyeye getirme ve iyi işbirlikleri kurma şansınız olacağı için her ikisi için de iyi bir buluşma yeri olacak Y N K Z.
E, Oraya gelip ziyaretçi olabilirsiniz. Yeni nesil konaklama nedir öğrenebilirsiniz. Belki ileride siz de bu işi yapmak isteyeceksiniz. Bir acentacıyla tanışacaksınız, bir villa sahibiyle tanışacaksınız. Herkes misafirimizdir. O gün herkesi de oraya davet ediyoruz.
Bize ulaşabileceğiniz en doğru yer y n k z nokta com web sitemiz. Web sitemiz üzerinde hem e, ziyaretçi hem katılımcı olmak için formlar hem de tüm iletişim bilgilerimiz mevcut.
sekiz Kasım'da Y N K Z'de görüşmek üzere.
Herkesi aramızda görmekten çok mutlu olacağız.
Sadece bir gün ayıracaksınız. sekiz Kasım gününde bu zirveye katılacaksınız.